Bu yirmi birinci asır Türk'ün asrı olacak inşallah. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun komutanım.
Artık diriliş ateşi harlanmıştır.
Yeni dizi Alsancak on dokuz Ocak Perşembe günü T R T bir'de.
Bırakın bizi soysuzlar! Hafsa! Bırak dedim başımdan! Aslan! Aslan, sen iyi misin? Soysuzlar! Yerin yedi kat dibine mi saklarsınız korkunuzdan bizi?
Burayı da başınıza yakarız.
Bu işi de hallettiğimize göre Titan, ben Bilecik'e doğru yola çıkabilirim. Tekfurumuz benden son bilgileri bekliyor.
Elini çabuk tutmaya bak. Dönerken de getirebildiğin kadar asker getir.
Merak etme. Sen Turgut'la Bamsı'nın işini bitirmeye bak. Ares'i Konya'dan geri getiremeyeceklerine göre hatunları kurtarmak için canlarını ortaya koyacaklar.
Onlar canlarını ortaya koyacaklar, ben de onların canlarını alacağım. Ertuğrul'un yokluğunda Türklerin iki güçlü adamını öldüreceğim. Sonra da sıra obalara gelecek.
Ares kalede değil, Konya'daymış.
Bunu biz dahi bilmezken bunlar nasıl öğrenmiş?
İçimizde hain var.
Niyetleri Bamsı ile Turgut Bey'i öldürmek. Keşke Bamsı'yı dinleseydiniz. Bunların hiçbiri başımıza gelmezdi.
Sırası mıdır şimdi Hafsa?
Sırasıdır aslan. Hem de tam sırasıdır. Karnında balamla esirim. Erimi öldürecekler. Senin de erini öldürecekler. İnat etmeseydiniz bunların hiçbiri başımıza gelmezdi. Kendi canımdan pervam yoktur. Lakin balama bir şey olursa sizi asla affetmem. Asla affetmem.
Bunlar hepimizi öldürecekler. Buradan kurtulmanın yolunu bulmalıyız. Buradan kurtulacağız. Buradan kurtulacağız. Sana söz veriyorum. Kurtulacağız. Sen hazırlıklı olasın.
Döndüğünde seni Turgut ve Bamsı karşılayacak. Mahzenin girişine kellelerini asacağım.
Ah!